SADAT Savunma, Askeri Lojistik Sistem Çözümleri, Cephanelik Sistemleri. SADAT Savunma tarafından tasarlanan askeri lojistik sistemler, gelişmiş silahlı kuvvetler tarafından da kullanılan hızlı harekete geçme ve mobilize olma gerekliliği, eğitim, tatbikat veya operasyonların başarısının arttırılması ve yapılabilecek olası operasyonların başarısına ciddi ölçüde katkı sağlamaya dönük bir çalışmadır. Temel amaç, kışlaların konuşlu olduğu yerden eğitim, tatbikat veya operasyon bölgesine muharip unsurlar ile lojistik ihtiyaçlarının da aynı hızda aktarılması ihtiyacının giderilmesidir. Ülkelerin savaşma gücü ölçülürken savaşan her bir muvazzaf asker için geri planda kaç kişilik lojistik destek sağlandığına bakılmaktadır. Bu oranın yüksekliği başarının ana kaynağı kabul edilmektedir. Mevcut ihtiyaçtan dolayı SADAT Savunma tarafından tasarlanan bu konsept, askeri birliklerin lojistik sisteminin cephanelik, atış poligonu, eğitim simülasyon sistemi, depolama alanı, sahra mutfağı, sahra hastanesi ve benzerlerinin mobilize olabilmesine büyük katkı sağlamaktadır. Oluşturulan sistemlerden özellikle cephane depolanması ve taşınması maksadıyla oluşturulanlar, NATO Mühimmat Saklama ve Taşıma Kuralları Yönetmeliğine göre tasarlanmıştır. Tüm mobil lojistik sistemler mobilizeyi sağlamak amacıyla da I S O T C yüz dört standardına göre tasarlanmıştır. Cephanelik sistemleri. SADAT Savunma tarafından tasarlanıp uygulamaya konan bu yeni konsept, tüm modern orduların ihtiyacı olan mobilizasyon gereksinimini karşılamaktadır. Hareketli, taşınabilir ve sabit modüler cephanelik tasarımları hem ülke silahlı kuvvetlerinin imkan kabiliyetleri ve görev başarılarının yükselmesini sağlamakta, vazifenin başarılmasını kolaylaştırmakta hem de düşük maliyetli olması sebebiyle önemli avantaj oluşturmaktadır. Hareketli ve taşınabilir cephanelik sistemleri ağırlıklı olarak beş elli altı milimetre yüz elli beş milimetre arası çaplardaki namlulu silah mühimmatına uygundur. Her üç sistemde de mühimmatın imla hakkının sıcaklıktan etkilenmeyecek bir iklimlendirme ortamında muhafaza edilmesi ile her tür el bombaları, taarruz, savunma, sis ve yangın el bombaları ve benzerleri ayrıca namlulu topçu ve tank mühimmatlarında tapa ve fünyelerin mümkünse sökülecek ayrı ayrı taşınması gibi detaylı emniyet kurallarına uyulması hayati öneme haizdir. Savaş istihkam patlayıcıları her türlü mayın, E Y P, T N T ve C tipi tahrip maddeleri ve benzerlerinin infilak maddeleri, piroteknik ürünler ayrı ayrı araçlarda ve kendine has emniyet kurallarını emreden biçimde teknik tarifnamelerin öngördüğü şartlarda taşınması ve depolanması şarttır. Kesinlikle ihmale yol açacak bir şekilde hareket edilemez.
Raf sistemi. SADAT Savunma Askeri Lojistik Sistemleri kullanım alanlarından maksimum seviyede fayda sağlamak amacıyla her ayrılmış bölümde yüz elli kiloluk yük taşıma kapasitesine sahip raf sistemleri bulunmaktadır. Kullanılan raf sistemleri ihtiyaç olması durumunda farklı şekil ve kapasitede tasarlanabilmektedir. Kolay yükleme boşaltma. SADAT Savunma Askeri Lojistik Sistemleri, iç tasarımda özellikle pratik yükleme ve boşaltma yapılabilmesi maksadı ile standart transpalet ve forklift kullanabilecek şekilde ölçülendirilmiş olup, özellikle sistemin her noktasına rahatlıkla transpalet ulaşabilecek şekilde tasarlanmıştır. İç donanım. SADAT Savunma tarafından tasarlanan askeri lojistik sistemler, özellikle yüksek riskli ürünlerin taşınması, depolanması durumunda her tür riske karşı uluslararası standartı karşılamaktadır. Özellikle elektrik donanımlarında Exproof aydınlatma ve tüm elektrik tesisatında Exproof kablo koruma kullanılmaktadır. Yangına karşı alınan önlemlerde uzaktan devreye alınabilen karbondioksit söndürme sistemi ile donatılmaktadır. Ses ve ısı yalıtımında ekstra güçlendirilmiş gövde sağlamlığı arttırmaktadır. İklimlendirme sistemine sahiptir. Yüksek riskli ve mühimmat depolanması nakledilmesi için kullanılan sistemlerde standart olarak harekete duyarlı kamera sistemi kullanılmakta olup, herhangi bir hareket olma durumunda kamera sistemi kayda başlamaktadır. Bu sayede hem ürünlerin korunması hem de olası yangın çıkma durumunda uzaktan erken müdahale şansı bulunmaktadır. Hareketli cephanelik. Cephanenin tüm cephane nakil koşullarını sağlayarak istenilen her bölgeye hızlı bir şekilde ulaşabilmesi için SADAT Savunma tarafından tasarlanmıştır. Sistem gereken enerji beslemesini taşıyıcı aracın elektrik sisteminden alabildiği gibi güneş enerjili besleme seçeneği de mevcuttur. Taşınabilir cephanelik. Taşınabilir olarak tasarlanmış cephanelikler, istenilen bölgede satı altına gömülerek veya üzeri doğal bitki örtüsüne uygun olarak örtülü şekilde kullanılabilmekte olup gerektiğinde başka bölgeye kolayca nakledebilecek şekilde tasarlanmıştır. I S O T C yüz dört standartlarına göre tasarlanan bu sistem, kullanacağı bölgeye vinç yardımıyla taşınarak kullanıma aktif hale getirilmektedir.
Sabit modüler cephanelik. SADAT Savunma tarafından geliştirilen sabit modüler cephanelik sistemleri, üretim maliyetlerinin çok düşük olması ve fabrikasyon üretimi sayesinde standartizasyonu sağlaması sebebiyle kullanışlı tasarımlardır. Opsiyonlar. SADAT Savunma tarafından tasarlanmakta olan tüm modeller için standart donanımların haricinde ihtiyaç duyulabilecek opsiyonlar da sağlanmaktadır. Opsiyonlar tasarım aşamasında eklenmekle birlikte daha sonradan da sisteme dahil edilebilmektedir. Kullanım yerine bağlı seçenekler şunlardır: Jeneratör, güneş enerjisi, iklimlendirme, invertör, dış yalıtım, iç yalıtım, rüzgar gülü, paratoner, karbondioksit söndürme sistemi, exproof aydınlatma.